iki bin yirmi beşin Şubat ayına Dünya Ticaret Savaşı ile girdi. yirmi Ocak'ta göreve gelen A B D Başkanı Donald Trump ikinci dönemine tekrar hızlı bir başlangıç yaptı. Trump, bir Şubat'ta A B D'nin en büyük üç ticaret ortağı Kanada, Çin ve Meksika'ya yönelik gümrük vergileri açıkladı. A B D Başkanı, yetmiş iki saat içinde Meksika ve Kanada'ya uygulayacağı tarifeleri şimdilik bir ay süreyle erteledi. Ancak Çin'e yönelik karar beklenildiği gibi Çin'in hoşuna gitmedi ve Pekin'den hemen misilleme geldi. Piyasaları da ticaret savaşı korkutmaya başladı. Peki Trump neden böyle bir şey yaptı? Başkan Donald Trump'ın dediği kadarıyla Meksika ve Kanada çok fazla insanın sınırdan geçişine izin veriyor, özellikle Kanada'nın onları çok kötü şekilde kullandığını belirtiyor. Bunlardan biri de uyuşturucu madde olan fentaninle yeteri kadar mücadele etmediklerini söylüyor. Şimdi gelelim Donald Trump'ın ilk kararları ve açıklamaları sonrası olanlara. Meksika pesosu ve Kanada doları değer kaybetti. Piyasalar ise haftaya düşüşle başladı. Özellikle de otomotiv şirketlerinin hisselerinde değer kaybı yüksek. Kanada ise misilleme amacıyla A B D ürünlerine yüzde yirmi beş ek gümrük vergisi koyacağını açıkladı. Kanada'da bazı dükkanlarda Amerikan ürünleri satılmamaya başlandı ya da müşterilere doğrudan A B D'de değil, Kanada'da üretilen ürünleri almaları istenildi. Trump, Kanada ve Meksika'ya yönelik kararı yürürlüğe girmeden önce iki ülkenin liderleriyle telefon görüşmesi yaptı. Meksika Devlet Başkanı Claudia Sheinbaum'la görüşmesi için çok dostça, dedi Trump. Meksika liderinin sınıra derhal on bin asker göndermeyi kabul ettiğini, bu askerlerin fentanilin ve yasa dışı göçmenlerin ülkemize akışını durdurmak için özel olarak görevlendirileceğini belirtti. Bundan sonra müzakerelerin yapılacağı bir ay boyunca Meksika'ya ek gümrük vergisi uygulama kararını şimdilik durdurduğunu duyurdu. Meksika Devlet Başkanı da A B D'nin ülkesine silah kaçakçılığını önlemek için birlikte çalışacaklarını açıkladı. A B D ve Meksika iki alanda birlikte çalışacak: güvenlik ve ticaret. Meksika liderinden sonra Kanada Başkanı Justin Trudeau da A B D Başkanı Trump'la görüştü ve açıklama yaptı. Sınır güvenliğini artırmaya yönelik alınacak önlemler karşılığında A B D'nin Kanada'ya getirdiği yüzde yirmi beş ek gümrük vergisinin otuz gün süreyle durdurulacağını açıkladı. Kanada, bir milyar üç yüz milyon dolarlık sınır planını uygulayacak. A B D ile Kanada sınırını yeni helikopterler, teknoloji ve personelle güçlendirecek. Yaklaşık on bin personel A B D sınırını korumakla görevlendirecek. Donald Trump ise Kanada'nın A B D'nin güvenli bir kuzey sınırına sahip olmasını, kendi dediğiyle ülkeye gelen yüz binlerce Amerikalıyı öldüren, fentanil gibi ölümle sonuçlanan uyuşturucu belasını nihayet sona erdirmeyi kabul ettiğini söyledi.
Sınır güvenliğini artırmaya yönelik alacaklar önlemler karşılığında A B D'nin ülkesine getirdiği yüzde yirmi beş ek gümrük vergisinin en az otuz gün süreyle durdurulacağını açıkladı. Kanada, bir milyar üç yüz milyon dolarlık sınır planını uygulayacak. A B D ile sınırını yeni helikopterler, teknoloji ve personelle güçlendirecek. Başkan Trump, Çin'e ek gümrük vergisi için de vazgeçmedi. dört Şubat'ta yüzde onluk ek gümrük vergisinin yürürlüğe girmesiyle Çin A B D'den gelen kömür ve sıvılaştırılmış doğal gaza yüzde on beş, petrol, kamyonetler, otomobiller ve tarım makinalarına yüzde on ek gümrük vergisi uygulayacağını açıkladı. Çin, A B D'yi tek taraflı kararıyla Dünya Ticaret Örgütü kurallarını ciddi şekilde ihlal ettiğini ve iki ülke arasındaki normal ekonomik işbirliğini engellemekle suçluyor. Başkan Trump, Avrupa Birliği'ne de ek gümrük vergisi uygulayacağını söylüyor. Piyasalar ise özellikle A B D-Çin arasında yaşananlar nedeniyle korkuyor. Ticaret savaşının giderek artacağı ve yayılacağı endişesi tüm dünyayı etkisi altına almış durumda. A B D'nin Çin'den sonra Avrupa Birliği'ne, İngiltere'ye ve farklı ülkelere yeni ticaret savaşları açıp açmaması ise belirsizliğini koruyor.